Güzel değil mi? Enişten hediye etti. Ya işte tam olarak enişten mi değil mi bilmiyorum ama. Bir bunu veriyor. Maça çağırıyoruz gelmem diyor. Bu erkeklerin de ne yaptığı belli değil ha Junior. Bir öyle bir böyle. Ama sen hiç bunlarla kafanı yorma ha. Gel. Dur. Al bakalım. Kaplan. Kaplan.
Hayırdır abla?
Hallerce köpek geldi ya, sabahtan beri hapşırmaktan içim dışıma çıktı.
İşte köpek gidecekti ama Hüsnü müsaade etmedi.
Köpek dediğin evden kaçar, bizimki annemden kaçıp eve sığınmış.
Terbiyesiz.
Ablam köpek dolaştırmak öyle kolay iş değil.
Yok Yadigar'ım, yel zaman telefonda konuşuydum.
Yarın Büyükada'ya gideceğimizi söyledim de.
Ada mı? Burada ada mı var?
Var tabii.
Hem de dokuz tane.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Büyükada, Heybeliada, Kınalıada.
Burgazada.
Ben de geleceğim.
Yunus. Yok Kıvırcık şimdi onlar baş başa.
Ablam gelsin ya, beraber yemek yeriz hem.
Hacet yok.
Anne lütfen.
Olmaz dedim oğlum.
İyi.
Kıvırcık paşam, biz senden daha sonra gideceğiz.
Yazın gidersiniz. Bu mevsimde orada yapacak hiçbir şey yok zaten.
Evet. Siz ne yapacaksınız?
Bak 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 nasıl doğru soruyu bak.
Bir dakika Bahattin'im. Kıvırcığım bak şimdi Civan abinler baş başa geçsinler, bir yemektir, sohbettir. <laughs> Efendime söyleyeyim. Aa!
Abla gördün mü?
Yunus.
Ablam kusura kalma.
Karı fırtına. Oğlum. Oğlum. Oğlum üzülme. Biz de başka yere gideriz.
Yunus, biz nereye gidelim ha? Ay Hüsnü teyzesinin kuzusu. Luna Park'a gidelim mi?
Ablam bırak.
E siz de başka bir şey yaparsınız.
Niye?
Arife.
Çıkıp oyuncak alacak.
İstemiyorum.
Oğlum ısrar etme. Gitmeyeceğiz dedim, gitmeyeceğiz.
Yadigar gelsin ya.
Anne gelsin dedi.
Anne ben de geleceğim.
Ya kızım bir durun.
Anne lütfen lütfen.
Yunus bak ne diyorum sana.
Tamam tamam. Ben yarın torunumu götürürüm.
Bahattin.
Ya çocuk kırk yılda bir kere bir şey içsin.
Yani ne kadar zaman oldu bir ada havası alamadık Saliha.
Elmas alam.
Hah, ablam sen de gel. Yadigar.
Yok eniştem olmaz öyle şey.
Bak sen İstanbul'a geldin geleli hiçbir yere gitmedin. Sana yarın paydos. Sen de gel.
Bahattin'im, civar mahallelerden de boğaz havası almak isteyen var mı?
Torunumun gönlü olacak. Yarın herkes adaya gidecek oğlum.
Aslan dede.
Ay seni fırtına. Ulan Hemen de hemen. Ay, ay seni fırtına.